Merhaba arkadaşlar, yine bir hız sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle sorumuzu bir okuyalım isterseniz. Dakikadaki hızları yüz yirmi ve doksan metre olan iki araç dairesel bir pistin belirli bir noktasından aynı anda ve aynı yönde hareket ediyorlar. Bu iki araç iki saat sonra ilk kez yan yana geldiklerine göre dairesel pistin çevresi kaç metredir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar daha önce zıt yönde ve aynı yönde hareketten bahsettim. Burada aslında aynı yönde hareket var ve iki araç da aynı noktadan dikkat ederseniz harekete geçiyorlar. Bu noktaya A diyelim. E şimdi biri daha hızlı. E birinin hızı neydi? Dakikada yüz yirmi, diğerinin doksan. Tabii hızlı olan hemen öne atılıp diğerine yetişmeye çalışacak. O zaman dikkat ediyorum yetişme, diyelim ki bu hızı yüz yirmi olan olsun, bu da doksan olan olsun. Bu hızlı olan ne yapacak? Hemen öne atılıp yavaş olana yetişmesi gerekecek karşılaşmaları için ve yetişmesi gerektiği için de kapatması gereken mesafe dikkat ederseniz pistin çevresi kadar olacak. Yani aralarındaki bunu eğer bir düz yola aktaracak olursanız şöyle düşünebilirsiniz. yüz yirmi olan hızı burada olsun araç. Diğeri de doksan olan burada. Sanki aralarındaki mesafe pistin çevresi gibi düşüneceksiniz. Ve hızlı olan yavaş olana ne yapacak? Aynı anda hareket ettikleri için diyelim ki şu noktada, isterseniz noktalara da isim verelim. A, B, C diyelim. C noktasında yetişecek. Tabii bu aynı sürede gerçekleşmek zorunda. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Araçların aldığı yolların farkı pistin çevresine eşit olacak. Yalnız burada bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Şimdi birimler dakikada yüz yirmi metre demiş ama burada saat demiş. Şimdi işlemi alacaksam o zaman ben bu iki saati öncelikle dakikaya çevireyim. iki saat kaç dakika arkadaşlar? yüz yirmi dakikadır. Şimdi bu cepte. Sonucu da metre istediği için evet onu çevirmem mantıklıymış. O zaman şöyle yapalım. Çevre neye eşit olacak arkadaşlar? Hızlı olanın aldığı yoldan yani yüz yirmi T'den yavaş olanın aldığı yolu çıkarırsak doksan T, yani çevre T parantezinde yüz yirmi eksi doksan T'ye gelecek. Bu arada T'yi zaten biliyoruz. Burası otuz çarpı T oldu. Süre kaçtı? yüz yirmi, yani iki saatte oluyordu. O zaman otuz çarpı yüz yirmi dersek buradan pistin çevresini, çevreye Ç diyelim kısaca. Çarptığımızda arkadaşlar üç bin altı yüz metre olarak buluruz. Yani sorumuzun cevabı arkadaşlar C seçeneği. Umarım memnun kalmışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.